Su depomuzun altında havuzlarımızdaki fayans kaplama işini takip etmeye geldik.
Havsa Belediye Başkanı Aydın Balkan, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımla geçen yıl çalışmalarına başladıkları ilçenin su depolarının yenilenmesi işlemlerinde ilk havuzun çalışmasının bittiğini ve ilçeye su vermeye başladıklarını duyurdu. Balkan, ikinci havuzun da kısa sürede tamamlanarak ilçede uzun yıllar kullanılacak olan su deposunun hizmete sunulacağını kaydetti.
Su depomuzun altında havuzlarımızdaki fayans kaplama işini takip etmeye geldik. Hem buradaki çalışmaları size bir kesit olarak göstereyim istedim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda şu an sağ tarafında kalan havuzumuzu boşaltmıştık, içini temizlemiştik ve fayans kapladık. Ardından buradaki havuzu boşaltıp fayans kapladığımız havuzumuzda şu an ilçemize hizmet etmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki hazırlıklarımızı tamamladık. Eskimiş, artık ekonomik ömrünü yitirmiş bu paslanmış borularımızı kaldırdık. Yerine yeni paslanmaz borularımızı koyduk ve bir taraftan da içerideki biriken kumu, kiri topladık. Bu gördüğünüz çamurlar, kumlar, bunlar çimentonun malzemesi değil. Deponun içinde biriken kumlar, suyla beraber gelen kumlar. Şu anda da gördüğünüz gibi Mustafa Ustamız ve ekibi şu an hava yaklaşık 1 derece, 0 derece, akşama eksi 3, eksi 4 gösteriyor. Bu hafta 2 derece ile eksi 10 derece arasında gösteriyor ama biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sağ olsun ustam gördüğünüz gibi hala çalışmasına devam ediyor. Yaklaşık bir 15 gün bir süre belirledik. 15 günde inşallah havuzumuzu tamamlayıp ilçemize daha sağlıklı, daha temiz şekilde suyumuzu vermeye devam edeceğiz. Tıpkı diğer havuzumuzda olduğu gibi. Ben tekrar tüm hemşehrilerimize mutlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyorum. Diğer çalışmalarımızda Varoş Mahallemizde de yol çalışmamızdaydık az önce. Yine belediyemizin kademe dediğimiz biriminde bir depo alanı yapıyoruz. Bu depo alanı ile ilgili de bu depo alanı niye yapıyoruz? Bir sürprizimiz var. Hafta içi inşallah onu da sizlerle paylaşacağız. Sürpriz bir çalışmamız var. İlçemiz için önemli, çok önemli gördüğümüz. Tüm hemşehrilerimize tekrar hayırlı akşamlar diyorum inşallah. Sağlıcakla kalın.